Bunlar insan elinden çıkma yaratıklar. dört yüz ırk. Hiçbir ırk insanoğlunun mükemmel köpeği ortaya koyma tutkusunu Dogo Argentino kadar iyi temsil etmez. Çiftçiler bin dokuz yüz doksanlarda bu güçlü köpeği ekinlere zarar veren yaban domuzlarıyla mücadele etmeleri için Arjantin'den Güneybatı Teksas'a getirdiler. Bir yaban domuzu yüz seksen kilodan ağır olabilir. Keskin dişleri, neredeyse delinmez olan derisi ve saldırgan doğası ağırlığıyla orantılıdır. Yaban domuzları Teksas'ta her yıl ekinlere elli iki milyon dolarlık zarar verir. Bu yüzden avcılar avın hem izini sürebilecek hem de onu yakalayabilecek bir köpeğe yönelmişlerdir. Korkusuz, saldırgan ve güçlü. Mike Christman bir avcı ve Amerika Dogo Argentino Kulübü'nün kurucusu.
We use them for hunting, you know, on a daily basis because we have such a, a bad wild boar problem.
Onları her gün av için kullanıyoruz. Çünkü burada çok kötü bir yaban domuzu sorunumuz var.
Dogos fulfill a role that fits right into the need that farmers have to try to control these animals.
Dogolar bu hayvanları kontrol altına almaya çalışan çiftçiler için mükemmel bir çözüm oluyorlar.
Bugün Christman ve açık havayı seven dostları avlanmak için ovalara çıktılar. Yanlarında Chewie, Exodus ve Loyal da var. Üçlü onları domuzların dişlerinden koruyacak Kevlar yelekleriyle ava katılıyor. Dogolar yaban domuzlarının kokularını ararken sessizce iz sürerler. Kısa mesafelerde yüksek hızlarda koşabilecek şekilde üretildiler. Ama azman avlarının üstesinden gelmek için gereken enerjilerini koruyarak uzun mesafeleri de kat edebilirler.
Ne tarafa gitti?
Dogolar ataları kurtlar gibi sürü halinde avlanırlar ve ekip çalışması yaparlar. Ama bu ırkı oluştururken içine yılmaz bir korkusuzluk da kattık.
Bu köpeklerin soyları tehlikeli avların üstesinden gelmek için şekillendirildiğinden onlar da kurtlarda görülen yaralanma korkusu yok.
Because these dogs were bred specifically to tackle dangerous game, they don't have the same fear of injury that the wolf has, and um, they pretty much count on the fact that people are there to help them.
İnsanların onlara yardım edeceği gerçeğine güveniyorlar.
Dogo Argentino aynı bir makine gibi tasarlandı ve Arjantinli iki kardeş tarafından bin dokuz yüz yirmilerden itibaren yirmi beş yıllık bir süreç içinde mükemmelleştirildi. Martinez kardeşler işe bir bulldog, bull terrier ve Mastiff kırması olan Cordoba dövüş köpeğiyle başladılar. Bu köpek acımasız bir avcıydı ama sürü içinde çalışıp arzu edilen özellikleri ayrıştırma umuduyla karışıma başka ırkları da eklemeye başladılar. Bir pointer avlanması için ona daha iyi bir burun verdi. Bir Danua cüssesi ekledi. Bir İrlanda kurt köpeği av oyunu için içgüdülerini kattı.
Mastifler gücü verdi. Ve büyük pirene Dogo'yu avlanırken görünmez kılan beyaz bir kürk sağladı. Ve işte bu genetik karışımın başarılı sonucu. Köpekler kokuyu alır almaz yaban domuzunu izlemeye başlıyor. Hayvanı beraber yakalıyor. İkisi domuza önden saldırırken, üçüncüsü arkadan saldırıyor ve avcılar gelene kadar onu yerinde tutuyorlar. Dogolar hayvanı öldürmeyecek. Bunun yerine bu şerefi Arjantin geleneğine göre yaban domuzunu bir bıçakla öldürecek olan sahiplerine bırakıyorlar. Bu dogoların tek bir avda sekiz yaban domuzu yakalamaları sıra dışı değil.
Whenever he's comfortable, does he snore a lot?
Ve eve döndüğünde Dogo uysallaşıyor. Çocuklara karşı özellikle sevgi dolu ve koruyucu. Bu asaleti yine başka bir ırktan geliyor. Boksörden. Bu köpeğin iki yönlü, tutarsız görünen özellikleri var. O hem en büyük av makinesi hem de kibar bir ruh. Dogo hassas planlanmış bir tasarımı temsil ediyor. Özel bir amaç uğrunda yeni bir ırk yaratmak için yirmi beş yıl süren seçici ve inatçı bir çalışmanın sonucu.